Şampiyonat dedim, gördüm işte. Gerek yok. Yap. Herkes. Arkadaşlar.
Kandırma Partisi, Kandırma Partisi, Kandırma Partisi. Burada, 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 Türkiye, Türkiye, Türkiye. Gitsin istiyor musun? İş, aşk, adalet istiyor musun? Dürüst bir iktidar istiyor
Kardeşim Emin Ali Ayhan, Tarım Müdürü.
Ama Evet, resimleri görüyorum.
Evet.
Ben dışarıda olduğum için pek tanımıyorum. Biraz önce konuştum.
Evet, şu anda Bisküvit Partisi başlıyor.
Uzak gider. Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı. Kendim veteriner hekimim. Tavas Baharlar Köyü'ndenim. Bugün itibariyle partimizin Yatağan ziyareti gerçekten çok verimli geçmekte. Vatandaşın ilgi ve alakası son derece yüksek seviyede ve bunun inşallah sandığa yansıyacağını ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni tek başına iktidara getireceğine inanıyoruz. Vatandaşımızın tek umudu Milliyetçi Hareket Partisi'nin olduğu aşikardır. İnşallah Cenab-ı Allah bizlere on iki Haziran'da iktidara nasip eder diye düşünüyorum.
Yatağan bu sefer de bizi her zamankinden daha fazla hem onurlandırdı hem gururlandırdı. Her seferinde Yatağan'a gelişimizde vatandaşların büyük bir coşkusu ve sevgisiyle karşılaşıyoruz. Buna e, Bunu görmek, bunu yaşamak gerçekten benim için bir mutluluk kaynağı. Dolayısıyla bugünkü bu hem kalabalık, hem pazar ziyaretimiz, hem konuşacak olmamız bizi çok mutlu kılıyor. Yatağan bize bakıyor, biz de Yatağan'a bakıyoruz. Çok güzel bu işlerin devam edeceğini biliyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi gerçekten belediye olarak da Yatağan'da güzel hizmetler yapıyor. Bunun için de mutluluk duyuyoruz. Yatağan'ı mahalle olmasını da arzu etmiyoruz. Belediye olarak kalmasını, devam etmesini istiyoruz. Sağ olun.
Ali Keskin yirmi birinci dönem Denizli Milletvekili görevini yaptıktan sonra yirmi dördüncü dönem yani on iki Haziran seçimlerinde tekrar milletvekili adayı olarak göreve talip oldum. Seçim çalışmalarımızdan bir günü bugün Yatağan kasabamızı ziyaret ettik. Yatağan kasabası gerçekten de Yörük bölgesi, Yörük beldesi, sevdiğimiz güzel insanların oluştuğu bir belde. Ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne başta burada belediye başkanımıza ve bizlere ve arkadaşlara çok güzel bir teveccüh var. Biz Yatağan beldesi yaşayan bütün hemşerilerimize güveniyoruz. Bu beldedeki yaşayan insanlarımızın bize teveccühünün iyi olduğunu görmekle mutlu olduk. Ve buraya layıkıyla güzel hizmetler vereceğimize inancımız tamdır. Bu konuda Yatağanlılar hiçbir şüphe duymasın. Seçimlerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Partisi'nin artık tek başına iktidar yolu açılmıştır. Bundan sonra on iki Haziran'da tek başına iktidar olacağımızı kesin gözüyle görüyorum. Ve şu anda da Yatağan'daki bütün vatandaşlarımızın Milliyetçi Hareket Partisi'ne destek olacağını canı gönülden inanıyorum ve sonucun iyi olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum.
Bu böyle olur abi.
Burada burada başkan. Burada.
Oraya karşıla karşıla. Karşıla karşıla.
Ne ne istiyorsan?